Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlere et balık kurumunun böyle löp löp eti var arkadaşlar. Böyle parça şekilde sattıkları. Şimdi bundan güzel bir kavurma yapacağız. Şöyle az yağlıdır, çok fazla yağ yok. Enfes bir kavurma yapacağız. Bakalım nasıl yapacağız. Haydi izliyoruz. Öncelikle şurayı bir açıyorum arkadaşlar. Burada yaklaşık bir buçuk kilo kadar bir et olduğunu düşünüyorum. Evet, bakın arkadaşlar. Müthiş bir et. Şöyle. Pişirme tavamı da buraya koyayım. Şimdi bu eti keseceğiz. Kuşbaşı şeklinde. Şöyle yararsak şöyle. Bakın bundan güzel bir döner olur arkadaşlar. Evet. Çok küçük kesmiyoruz arkadaşlar. Şöyle dişe gelecek şekilde yapacağız ki tadı lezzetli olsun. Şu şekilde bakın. Elazığ mermeri gibi olmuş. Şurada yağlı kısım var arkadaşlar. Bunları biraz ince doğrayacağım ki yağlı sevmeyenler olursa onlara çok dokunmasın. Şöyle yenilir yutulur cinsten olsunlar. Nefis, harika. Bu ikinci parçayı keselim. Yine şöyle ortadan ikiye ayırırsak. Biz eti genelde sade seviyoruz arkadaşlar. Böyle kavurma şeklinde. O yüzden yüzde doksan dokuz et aldığımızda hep böyle pişiriyoruz. Çok sevdiğimiz, lezzet aldığımız bir pişirme tekniği kavurma. Doğrama işini bitirdik. Şu şekilde arkadaşlar. Bayağı bir et var. Şimdi bir ön pişirme yapacağız. Etimizi üstüne koyuyoruz.
Şu an hiçbir şey, yağ veyahut da tuz hiçbir şey koymadım arkadaşlar. Çıplak eti tavanın içine attım. Şimdi üzerine su ekliyorum. Soğuk su. Şöyle üzerine gelecek kadar, şu kadar bir soğuk su ekledim. Kapağını örtüyorum. Evet, şimdi suyumuzun kaynamasını bekliyoruz. Şöyle bakalım suyu ne durumda. Şunları biraz karıştıralım. Bunlar da biraz suyun içine girsin. Evet. Şöyle bir bakalım. Evet, bakın. Üstündeki köpükleri arkadaşlar görüyorsunuz. Bu köpükleri biz hafifçe bir karıştıralım. Evet, kaynar geldiği gibi şöyle alttan alttan kaynıyor. Evet, şimdi böyle köpüklendikten sonra bakın şurayı görüyorsunuz. Şu köpükleri almamız lazım. Şöyle bakın. Şimdi ocağımın altını kapatıyorum. Bunu süzeceğiz arkadaşlar. Şöyle alıyorum. Şuraya koyuyorum. Tavama biraz su döküyorum arkadaşlar. Dibindeki köpükler de gitsin, kefler gitsin. Bunu da döküyorum. Tavamı tekrar kullanacağım. Evet, tavamız şu anda kullanılmaya hazır. Şuradaki etleri, şu etlerin suyunu süzeceğiz arkadaşlar. Aha, şöyle bir su oldu. Görüyorsunuz. Şimdi bunu dökeceğim. Evet, şimdi kavurmamızı pişirebiliriz. Kavurmayı pişirmek için daha küçük bir ocak gözü kullanacağım arkadaşlar. Çünkü dibini kısacağım. Bunun dibini kısarsam gene fazla olur. Şimdi tavanın içindeki su biraz kurusun. Bu aşamada biraz margarin veyahut da tereyağı kullanabilirsiniz arkadaşlar. Tereyağı bana biraz ağır geldiği için genelde margarin kullanıyorum. Az bir şey margarin kullanıyoruz. Az bir şey de sıvı yağ ekliyorum. Etiniz çok yağlıysa çok fazla yağ kullanmanıza gerek yok. Bu kadar yağ yeterli olacaktır. Margarin e, güzel ve lezzetli, böyle güzel bir tat veriyor arkadaşlar. Genelde güzel kavurma yediğiniz yerlerde içine muhakkak margarin koyarlar arkadaşlar. Şimdi yağımızın erimesini bekliyorum. Yağımız eridikten sonra şu gördüğünüz eti buraya boca ediyoruz. Şu şekilde.
Evet, şu anda hiçbir şey yapmıyoruz. Boca ettiğimiz gibi arkadaşlar üstünü örtüyoruz. Kapağını sıkıca kapatmamız lazım. Etimiz suyunu dışarı verdikten sonra karıştıracağız. Sonra dibini kısacağız. Şöyle bir bakalım etimiz ne durumda. Evet, etimiz suyunu dışarı vermiş arkadaşlar. Bakın içi hep suyla dolmuş, görüyorsunuz. Şimdi güzel bir karıştıracağız. Etimize bu aşamada et, pul biber, kekik veyahut da hiçbir şey eklemiyoruz. Tuzu bu aşamada eklersek etimizi sertleştirir, pişmesini engeller. Böyle taş gibi bir et yemiş oluyoruz. Şimdi etimizi iyice karıştırıyoruz. Kaynama noktasına geldi arkadaşlar. Tüpümüzün dibini kısıyoruz. Bakın şu an normal tüp yanıyor. Bunun dibini kısıyorum. Çok kısık ateşe alıyorum. Aha, şu şekilde. Bu şekilde kısık ateşte pişecek. Şöyle pişene kadar bir iki sefer karıştırıyoruz. O kadar. Daha sonra üstünü örtüyoruz. Üstünü çok sıkı bir şekilde örtün arkadaşlar. Hiç hava geçirmesin. Kendi suyunda etimiz pişsin. Aha, kaynıyor, görüyorsunuz. Yemeğin üstünü ikide bir açıp bakmayın ne oldu diye. Cam bir kapak kullanırsanız buradan görebilirsiniz. Ne kadar kapalı ve böyle kısık ateşte pişirse o kadar yumuşak ve lezzetli olur. Evet arkadaşlar, arada bir iki sefer etimizi karıştırdım. Şöyle yaklaşık bir yarım saat kırk beş dakikadır böyle pişiyor arkadaşlar. Bakın içindeki su kurudu. Yağı kaldı sadece. Şöyle biraz daha çeviriyoruz. Evet, şimdi bu aşamada etimiz zaten yumuşacık pişmiş arkadaşlar. Çok lezzetli bir şekilde pişmiş. Ee, bu aşamada kaya tuzu kullanırsak daha iyi olur. Tuzumuzu atıyoruz. Ondan sonra biraz biraz pul biber atıyoruz. Varsa biraz kekik de atabilirsiniz ya da dilediğiniz baharatları atabilirsiniz. Şimdi bir karıştıralım arkadaşlar. Evet, tekrar üstünü kapatıyorum. Evet, şimdi beş dakika daha böyle kısık ateşte tuzla beraber pişsin arkadaşlar. Ondan sonra servise hazır hale gelecek. Aradan beş dakika geçti. Etimize bakıyoruz. Mükemmel. on numara beş yıldız bir etimiz oldu arkadaşlar. Tüpümüzün altını kapatıyorum. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Harika. Görüyorsunuz. Mükemmel bir kavurma yaptık şu anda. Evet, şöyle bir tadına bakalım. Hmm.
Evet, şimdi servis yapıyoruz. Evet, kavurmamızı getirdik arkadaşlar. Şöyle on numara beş yıldız, çok enfes bir kavurma. dört beş kişilik bir kavurmadır. Şimdi bu arada ben cacık yaptım, salata yaptım, mevsim salatası. Onları da dolduruyoruz. Şöyle cacığımız, şöyle salatamız, şu şekilde. Ondan sonra kavurmamızı da dolduruyoruz. Evet arkadaşlar, umarım beğenmişsinizdir. Kanalımıza abone olmayı, beğenip paylaşmayı, yorum atmayı unutmayın arkadaşlar. Allah olmayanlara da nasip etsin. Bu zor zamanlarda, zor günlerde evde güzel vakit geçirmeyi nasip etsin arkadaşlar. İyi günler, kolay gelsin diyorum. Bay bay.